Evet, maalesef aile hekimliği yönetmeliği, aile sağlığı çalışanı, ebe hemşire arkadaşları ve aile hekimliklerini istifaya, emekliliğe zorlamakta. Entegre hastanelerimizde birçok arkadaşımız istifa etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü 96 saat gibi insanüstü çalışmayı gerektiren bir yönetmelik. Dolayısıyla da arkadaşlarımızın istifası beraberinde neyi getirecek? Sinop küçük bir coğrafya, herkesin herkesi tanıdığı sevimli bir coğrafya. Herkes gittiğinde kendi aile sağlığı çalışanı, kendi hemşiresini, kendi ebesini görecek. Ve birçok arkadaşımız birinci basamakta son derece tecrübeliler. Çünkü sağlık çok geniş bir yelpaze. Yoğun bakım, acil, çocuk çok bambaşka bir bilim dalı. Ama aile sağlığı çalışan ebe ve hemşire arkadaşlarımız birinci basamak konusunda çok tecrübeliler, son derece eğitimliler. Bunca yılın eğitilmiş elemanını, eğitilmiş çalışanını istifaya zorlamak en çok da bu ülkenin insanına yapılmış bir haksızlık. Ama neden istifa ediyoruz? Neden istifaya zorlanıyoruz? Daha önce de belirttiğimiz gibi biz kendi emsallerimiz içinde en düşük maaşları alan grubuz. Bununla beraber çok ciddi bir iş yükü de üzerimize yükleniyor. İş yükünü bırakın, hani iş yükü tamam bizim zaten göze aldığımız bir alan ama her türlü durumda maaşımızdan kesilmeyle tehdit ediyorlar bizi. Yani hastamız gerek görmedi, 6 ay aile hekimliğine gelmedi, bizim maaşımızdan kesilecek. Aile aşıyı reddetti, bizim maaşımızdan kesilecek. Başka bir gebe gebeliğini paylaşmak istemedi ve tespit edemedik, bizim maaşımızdan kesilecek. Halbuki biz bu ülkenin insanına hizmet etmek istiyoruz. Bu ülkede bağışıklama çalışmalarıyla 10 yıllar sonrasını korumak istiyoruz. Ama bu sistem maalesef ben de dahil birçok arkadaşımı istifaya zorluyor. Çünkü biz istifa etmeyerek, çalıştığımız alanlarda kalmaya direnerek aslında evimize getirdiğimiz rızkımızın önüne geçiyoruz. Keşke böyle olmasa. Çok ciddi bir katılımla iş bırakma eylemleri yapıldı. Hem ebe hemşire arkadaşlarım hem aile hekimleri başlangıçta 3 gün iş bıraktık. Bu sefer 5 gün bırakıyoruz. Ve bu şekilde devam ederse, bakanlık bizlere gözünü kulağını kapatırsa çok daha uzun süreli iş bırakma eylemleri olacak. Çünkü bu ülkenin hekimi güzel yetişmiş, hemşiresi güzel yetişmiş ama hekimin reçete edeceği antibiyotiğe, reçete edeceği mide ilacına karışan, hastanın sevkine karışan ve ucuna da ekonomik bir yaptırım koyan bir sistem bu. Dolayısıyla da bir hemşire, bir ebe olmanın ötesinde bir vatandaş olarak da sağlığın piyasalaşmasının çok ciddi sorumlulukları olacaktır bundan sonraki süreçte. Sinop'ta istifa eden, emekliliğe giden arkadaşlarımız var. Hem hekimlerimizden hem aile sağlığı çalışanı, hemşire ebe arkadaşlarımızdan. Yönetmeliğin mağduriyetini ekonomik anlamda, mali haklar anlamında ilk defa Aralık ayında göreceğiz. Birçok arkadaşımız Aralık ayı sonrasındaki maaşlarına göre muhtemelen kendi alanlarına dönmek zorunda kalacaklar. Zaten dönmeyen arkadaşlar da emin olun mecburiyetten dönemeyen arkadaşlardır. Şu an sağlık personelinin, hekimler ve ebe hemşirelerin %90'ı istifayı düşünüyor.
Bir kısmı emekliliği düşünüyor. Çok tecrübeli arkadaşlarımızı kaybettik. Bunlar çok üzücü. Bu ülkenin insanı adına çok üzücü.